Bu dersimizde havalı fren sisteminin konularından olan havalı fren sisteminin yapısı, parçaları ve çalışması konusunu anlatacağız. Günümüzde araç hızlarının ve ağırlıklarının gün geçtikçe artması ağır hizmet tipi araçlarda büyük frenleme kuvvetlerine ihtiyaç duyulmasına neden olmuştur. Günümüzde özellikle büyük hacimli ve yüksek hızlı taşıtlarda kullanılmak üzere çeşitli güç yardımlı fren sistemleri geliştirilmiştir. Bunlardan büyük hacimli araçlar için en yaygın kullanılanı ise havalı fren sistemleridir. Havalı frenler az bir kuvvetin uygulanması ile en iyi frenlemeyi sağlamak üzere tasarlanmışlardır. Buradaki görselimizde havalı fren sistemi görülmektedir. Şekilde de görüldüğü gibi havalı fren sistemi bir adet kompresör, hava tankı, fren pedal valfi, diyaframlı fren silindiri ve kampana grubundan oluşmaktadır. Buradaki görselimizde ağır vasıtalarda hava kurutuculu ve ALB'li fren sisteminin kesit alınmış bir örneği görülmektedir. Buradaki ALB yük algılama valfidir. ALB'li fren sistemleri aracın yük durumuna göre fren basıncını ayarlayan bir sistemdir. Ticari araçlarda fren güvenliğini arttırarak fren aşınmalarını azaltır, yakıt verimliliğini destekler ve sürüş konforunu iyileştirir. Ağır vasıtalardaki hava kurutuculu ve ALB'li fren sisteminin parçaları görselde görülmektedir. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Şekilde de görüldüğü gibi 1 numaralı parça kompresör, 2 numara hava kurutucu, 3 numara basınç regülatörü, 4 numara 4 devreli emniyet subabı, 5 numara hava tankları, 6 numara basınç emniyet valfi, 7 numara su boşaltma valfi, 8 numara fren pedalı subabı, 9 numara diyaframlı fren silindiri, 10 numara kombi fren silindiri, 11 numara otomatik fren sistemi valfi yani ALB, 12 numara depolama hava başlığı, 13 numara el freni valfi, 14 numara römork kumanda subabı, 15 numara röle subabı, 16 numara hava basınç göstergesi, 17 numara kontrol lambası, 18 numara geri tepme subabı ve 19 numaralı parçada frenleme havası bağlantı başlığıdır. Havalı fren sisteminde basınçlı hava, motordan hareket alan şekilde de görülen 1 numaralı kompresör tarafından üretilmektedir. Havalı fren sistemine sahip araçlarda genellikle pistonlu tip kompresörler kullanılmaktadır. Basınçlı hava çeşitli yardımcı elemanlarla fren tekerlek mekanizmalarına iletilir. Basınç kuvveti balatalara aktarılarak frenleme sağlanır.
Havalı fren sistemini genel olarak oluşturan parçalar kompresör, basınç regülatörü, fren pedal valfi, fren körükleri, hava tahliye valfleri, el fren valfleri, su tahliye valfleri, hava tankları ve emniyet valfleridir. Buradaki görselimizde havalı fren sisteminin parçalarından olan hava emiş filtresi görülmektedir. Hava emiş filtresi kompresörün açık havadan emdiği havadaki toz ve parçacıkları kabaca temizler. Hava emiş filtresinin kuru ve yağlı olmak üzere iki çeşidi bulunmaktadır. Buradaki görselimizde de havalı fren sisteminin bir diğer parçası olan hava filtresi görülmektedir. Buradaki hava filtresi hava emiş filtresinden gelen kabaca temizlenmiş havayı mikron düzeyinde temizleyen bir elemandır. Buradaki görselimizde hava kompresörü ve hava kompresörünün sembol olarak gösterilişi görülmektedir. Hava kompresörü hava filtresinden gelen havanın basıncını fren işletme basıncının %20'si kadar üzerine yükseltir ve sistemin eksilen havasını tamamlar. Kompresör hareketini krank milinden alır. Havalı fren sistemlerinde kullanılan kompresörler tek veya iki pistonludurlar. Ancak çoğunlukla iki pistonlu kompresörler kullanılır. Havanın kompresöre temiz bir şekilde girmesini temin etmek için giriş valfi üzerine bir hava filtresi yerleştirilir. Kompresörlerin soğutulması hafif hizmet tipi araçlarda hava ile, ağır hizmet tipi araçlarda ise su ile yapılmaktadır. Kompresör motor yağlama sistemi yardımıyla yağlanmaktadır. Kompresörlerin silindir hacimleri 150 cm3 ila 500 cm3 arasında değişmektedir. Devirleri ise 1500 ila 3000 devir bölü dakika arasındadır. Sağladıkları basınç ise 7 bar ile 11 bar arasındadır. Kompresörün çalışması motorun çalışmasına benzemektedir. Kompresör ortamdan aldığı havanın basıncını yükselterek bir tankta depolanmasını sağlar. Çok diskli kavrama ile hareket alan kompresörde çalışma basıncı yani sistem basıncı belirli bir değere ulaştığında kompresör krank milinin hareketi kesilir. Çok diskli kavrama kullanılmayan havalı frenlerde ise regülatör tarafından kompresörün çıkışından alınan hava tekrar kompresör girişine gönderilerek kompresör boşta çalıştırılır. Sistemdeki hava basıncı sistem basıncının altına düştüğü zaman çok diskli kavrama kompresörün krank miline tekrar hareket verir veya kavrama kullanılmayan sistemlerde kompresör çıkışı tekrar sisteme açılır. Kompresör motor çalıştığı sürece çalışmaya devam eder. Ancak çok diskli kavrama kullanılan tiplerinde kompresör krank milinin motor ile irtibatı istenildiğinde kesilebilmektedir.
Buradaki görselimizde de havalı fren sistemlerinde kullanılan hava kurutucusu görülmektedir. Hava kurutucu havanın içindeki su buharını emerek sistemdeki korozyonun azaltılmasını sağlamaktadır. Soğuk mevsimlerde sistem çalışmadığı zaman zarfında sistemdeki nemin donması önlenmiş olur. Buradaki görselimizde havalı fren sisteminde kullanılan basınç regülatörü görülmektedir. Havalı fren sisteminin çeşitli parçaları genellikle kompresörün depolara gönderdiği basınçtan daha düşük basınçta çalışırlar. Bu nedenle fren sisteminin bazı hatlarına iletilecek basınçlı havanın önceden belirlenmiş değerde kontrol altında tutulması gerekmektedir. Bu görevi basınç regülatörü yerine getirir. Ayrıca sistemde aşırı basınç yükselmesine karşı emniyet elemanı olarak da çalışmaktadır ve kompresörü aşırı ısınmaya karşı korur. Buradaki görselimizde havalı fren sisteminin parçalarından olan basınç regülatörünün çalışma durumları görülmektedir. Motorun ve kompresörün çalışmasıyla birlikte sisteme şekilde de görülen part girişinden hava dolmaya başlar. Başlangıçta hava basınç düşürme valfinin giriş portuna, daha sonra da çıkış dağıtım hattına yani dağıtıcı porta geçer. Çıkış hattındaki basınç belirtilen değere ulaştığında pistonun alt kısmından etki eden basınç şekil 2'de de görüldüğü gibi pistonu bir miktar yukarı kaldırır ve giriş valfini kapatarak havanın dağıtım devresine geçmesini önler. Dağıtım hattındaki basınç valf kontrol yayı ile ayarlanan değeri geçtiğinde pistonu biraz daha yukarı kaldıracaktır. Bu durumda pistona bağlı içi oyuk mil de yuvasından yukarı doğru kayacaktır. Hattaki basınçlı hava bu delikten yukarı doğru çıkacak ve pistonun üst kısmındaki düşey kanallardan atmosfere çıkacaktır. Servis hattındaki basıncın düşmesiyle birlikte piston yay etkisiyle aşağı doğru hareket eder ve ilk olarak egzoz valfini kapatır. Birkaç frenlemeden sonra da giriş valfini açar ve sistem tekrar şarj edilmeye başlar. Buradaki görselimizde de havalı fren sistemlerinin parçalarından olan çok devreli, 4 devreli emniyet valfi görülmektedir. Çok devreli emniyet valfleri işletim esnasında herhangi bir fren devresinde hava kaybı olması halinde söz konusu fren devresini iptal eder ve bunun yerine halen işler olan diğer fren devrelerini çalıştırır.
Buradaki görselimizde de havalı fren sisteminin parçalarından olan hava tankı ve su boşaltma valfi görülmektedir. Sıkışan ve ısınan hava içerisindeki su buharı zamanla yoğunlaşarak suya dönüşmektedir. Hava tankı basınçlı hava depolamanın yanı sıra mevcut hava kurutucuya ek olarak yoğunlaşmış suyu toplama görevini de yerine getirmektedir. Hava tankının alt kısmında biriken suyun zaman zaman boşaltılması gerekmektedir. Su tahliye valfi hava tankının içinde yoğunlaşan suyu boşaltmak için kullanılır. Su boşaltma valfleri hava tanklarının alt kısmına monte edilmişlerdir. Basit bir yapıya sahiplerdir ve el ile kumanda edilebilir. Şekilde de görülen halka çekildiğinde valf pimi yana doğru hareket ederek yerinden çıkar ve valf tablasını valf yuvasından çıkartır. Böylece çıkış açılır ve yoğunlaşmış su dışarı atılır. Buradaki görselimizde de havalı fren sistemlerinin parçalarından olan çeşitli fren pedal valfleri görülmektedir. Ayak pedalı ve buna bağlı olarak çalışan valf, pedala basma miktarı ile orantılı olarak depodan fren sistemine geçen havanın basıncını düzenleyerek geçişini sağlamaktadır. Aynı zamanda frenlemenin tatbik edilmesi sırasında frenleme ile orantılı olarak sürücü ayağına bir reaksiyon vermektedir. Buradaki görselimizde fren pedal valfinin serbest durum ve frenleme durumundaki çalışma şeması gösterilmiştir. Frenin tatbiki esnasında ayak pedalına basılarak piston hareket ettirilmektedir. Pistonun hareketiyle giriş çıkış valfi kapatılır. Pedalın biraz daha ileriye doğru hareketiyle pistonlar aynı anda giriş çıkış valflerini yuvasından kaldırır ve basınçlı hava depodan ön ve arka sistemin fren odalarına gider. Dengeleme durumunda ise basınçlı havanın fren odalarına geçmesiyle alt ve üst pistonların altında basınç oluşur. Pistonun altında oluşan hava basıncı ile pistonun üst kısmındaki yay basıncı dengelenir. Valf taşıyıcılar geri itilerek giriş valfleri kapatılır. Böylece basınçlı havanın fren odalarına geçişi yeniden pedala daha fazla basılıncaya kadar kesilmiş olur. Aynı anda çıkış valfi de kapalı kalır. Valfler daha sonra üst pistonun alt ve üst kısmında eşit kuvvetlerin oluşmasıyla dengede kalırlar. Fren hattındaki basınç da böylece sabit tutulmuş olur. Pedaldan ayağın bir miktar çekilmesiyle valf yayı basıncı azalır. Yay basıncı ve hava basıncı yardımıyla pistonlar ve valf taşıyıcılar yukarı kalkar. Bu durumda giriş valfi kapalı kalırken çıkış valfi açılarak fren odalarından gelen basınçlı havayı dışarı atar. Havanın dışarı atılması pedala basılma miktarı ile orantılı olarak düşük basınç pozisyonunda denge sağlanıncaya kadar devam eder.
Frenin serbest kalması durumunda ise pedaldan ayak çekildiğinde üst ve alt pistonlarla valf taşıyıcı en üst pozisyonuna çıkmaktadır. Başlangıçta bu giriş çıkış valfinin giriş yuvalarının kapanmasına yol açmaktaydı. Pistonların ve valf ünitesinin daha yukarı çıkmasıyla egzoz valflerinin açılması sağlanır. Böylece her iki fren devresindeki hava da atmosfere çıkar ve fren serbest kalır. Buradaki görselimizde çift devreli fren pedal valfi görülmektedir. Çift devreli fren pedal valfleri ile ön aks fren silindiri, arka aks kombi fren silindiri, yüke bağımlı arka aks pnömatik fren kuvveti regülatörü yani ALB ve ilave bir römork kumanda valfi aracılığı ile de römorkun servis yani ayak freni de kontrol edilebilmektedir. Çift devre fren pedalı valflerinde devrelerden birinin arızalanması halinde diğer devre işlemeye yani çalışmaya devam eder. Zira her iki depo devresi ve fren devresi birbirlerinden ayrı bağlanmışlardır. Havalı fren sisteminin bir diğer parçası da el fren valfidir. El fren valfleri sistemdeki basınçlı havanın tekerleklere iletilerek tekerleklerin kilitlenmesini ve aracın durmasını sağlar. Basınçlı havanın hava hücrelerine geçmesini sağlayan tek konumlu bir valftir. Sistemin çalışması esnasında kapalı kalmaktadır. Buradaki görselimizde el fren valfinin uygulanmış hali ve boş konumu görülmektedir. Aracı bir yere sabitlemek amacı ile el ile kumanda edilebilen kol çekilerek tek yönlü valf açılır ve sistemdeki basınçlı hava fren odalarına gönderilir. Aynı anda mekanik olarak fren pabuçları kilitlenir ve daha sonra fren odalarındaki basınçlı hava, hava tahliye valfleri tarafından boşaltılır. Böylece hava yardımlı mekanik el freni tatbik edilmiş olur. Buradaki görselimizde havalı fren sisteminin parçalarından olan röle valfi görülmektedir. Röle valfi kısa sürede doldurulup boşaltılması gereken büyük fren silindirlerinin bulunduğu fren sistemlerinde kullanılmaktadır. Buradaki görselimizde de havalı fren sistemlerinde kullanılan römork kumanda subabı görülmektedir. Römork kumanda subabı römorkun servis frenini kontrol eder. Buradaki görselimizde havalı fren sisteminin parçalarından olan yüke duyarlı otomatik fren sistemi valfi yani ALB valfi görülmektedir. Yüke duyarlı otomatik fren sistemi valfleri yani kısaca fren kuvveti regülatörü, kuru yolda aracın mümkün olan en yüksek yavaşlama ivmesiyle tekerleklerin bloke olmadan frenlemesini sağlar.
Havalı fren sistemini oluşturan parçalardan bir diğeri de hava tahliye valfleridir. Hava tahliye valfleri frenlemenin sona ermesinden sonra tekerleklerin kısa sürede serbest kalmasını sağlamak amacıyla kullanılırlar. Buradaki görselimizde hava tahliye valflerinin çalışma konumları gösterilmiştir. Ortadaki resimde fren uygulanmış durum, en üstteki resimde denge durumu yani basınç sabit olan durum ve en alttaki resimde de serbest pozisyon yani fren boşta olduğu durumdur. Ortadaki resim incelendiğinde frenleme esnasında yani fren pedalına basıldığında basınçlı hava üst diyafram odasına girer ve diyafram milini aşağı doğru iterek çıkış valfini kapatır. Yüksek basınçlı hava diyafram uçlarından fren odalarına geçer. En üstteki resim basınç sabit yani denge durumuydu. Denge durumunda giriş portundan çıkış portuna geçmekte olan hava diyaframın alt kısmına dolar. Diyaframın alt ve üst kısmındaki hava basıncı eşitlenir eşitlenmez diyafram yayı diyaframın üst kısımlarını yuvasına oturtur. Böylece hem giriş ve hem de çıkış portu kapatılmış olur. Bu durumda fren odasına ilave hava giremez ve fren odasından da dışarıya çıkamaz. Frenleme belirli bir seviyede sabit tutulmuş olur. En alttaki resimde fren boşta yani serbest pozisyondur. Pedal üzerine uygulanan kuvvet kaldırıldığında diyaframın girişindeki basınç düşer. Fren odasında sıkışan havanın basıncı ile diyafram yukarı kaldırılır. Çıkış valfi açılarak sıkışmış hava atmosfere atılır. Buradaki görselimizde havalı fren sisteminin parçalarından olan basınç emniyet valfi görülmektedir. Fren devresini aşırı basınçtan korumak amacıyla sistemin çeşitli kısımlarına, örneğin kompresör silindir kapağına, depo şarj sistemine veya kompresör ile depo arasındaki boru hattı üzerine basınç emniyet valfleri yerleştirilir. Basınç aşırı yükseldiğinde basınç etkisi emniyet valfinin küresel başını yani şekilde de görülen bilyayı iterek yay kuvvetini yener. Bu şekilde basınçlı hava açık havaya boşalır. Basınç tekrar düştüğünde yay basıncı etkisiyle kapanan emniyet valfi devredeki havanın açık havaya çıkışını engeller ve normal devreye akmasını sağlar. Havalı fren sisteminin bir diğer parçası da fren boşluk ayarlayıcısıdır. Fren boşluk ayarlayıcı, fren balatalarında meydana gelecek aşınmaların doğurduğu boşluk miktarının ayarlanması için kullanılmaktadır. Şekilde de görülen fren boşluk ayarlayıcı bir kol şeklindedir ve frenleme sırasında aynı zamanda bir levye gibi çalışarak frenlemenin meydana gelmesine yardım eder. Frenlerin çalışması sırasında kol şeklindeki ayarlayıcı pabuçları açmaya çalışan eksantrik ile birlikte dönmektedir. Eksantriğin dönmesiyle pabuçları açarak frenlemenin meydana gelmesini sağlar.
Ayarlayıcı kolun üzerinde şekilde de görüldüğü gibi fren pabuç ayarının yapılması için bir ayar vidası vardır. Bu ayar vidası içeride sonsuz vida gibi çalışarak çarkı döndürür. Sonsuz vida çarkının döndürülmesiyle kendisine bağlı bulunan eksantrik kısmen dönmek zorunda kalır ve fren pabuçlarını bir miktar açarak kampanaya yaklaştırır. Böylece aşınmanın doğurduğu boşluk eksantriğin döndürülmesiyle karşılanmış olur. Buradaki görselimizde havalı fren sisteminin parçalarından olan diyaframlı fren silindiri görülmektedir. Diyaframlı fren silindirleri basınçlı havanın itme kuvvetinden yararlanarak fren pabuçlarını kampanaya doğru iter ve frenleme sağlanır. Diyaframlı fren silindirleri aksa takılırlar. Bu silindirlerin avantajı dış ebatlarının oldukça küçük olmasıdır. Diyaframlı fren silindirlerine fren körükleri de denilmektedir. Fren hava körükleri piston, yay, gövde ve pistona bağlı piston itici kollarından ibarettir. Her teker için bir hava körüğü vardır. Fren pedalına basıldığı zaman basınçlı hava fren pedalı valfi ve hava tahliye valfinden geçerek fren körüğünde bulunan pistonu iter. Pistona bağlı olan kol ve ayar kolu vasıtası ile frenleme sağlanır. Fren pedalına basma miktarına bağlı olarak pistonun itilmesi değişir ve böylece istenilen kuvvette bir frenleme yapılmış olur. Frenleme bittikten sonra pedaldan ayak çekildiğinde fren hava basıncı ortadan kalkar. Yay pistonu iterek geriye eski durumuna getirir. Buradaki görselimizde de kombi fren silindiri ve kombi fren silindirinin çalışması görülmektedir. Çalışmayı incelediğimizde burada sürüş konumu, kısmi frenleme konumu ve tam frenleme konumu görülmektedir. Buradaki görselimizde havalı fren sistemlerinde kullanılan esnek fren hortumları görülmektedir. Havalı fren sistemlerinde havanın ulaştırılması için esnek yapıda ve dayanıklı fren hortumları kullanılmaktadır. Buradaki görselimizde de havalı fren sistemlerinde kullanılan bağlantı kaplinleri görülmektedir. Havalı fren sisteminde bağlantılar bağlantı kaplinleri ile yapılırlar. Sarı ve kırmızı olmak üzere iki türde kaplin kullanılmaktadır. Havalı fren sistemlerinde daha önce incelenen kampanalı fren sistemleri ile aynı yapıda kampanalı frenler kullanılır. Buradaki görselimizde kampanalı havalı fren sistemi görülmektedir. Kampanalı havalı fren sistemlerinde kampana pabuç çapları ve genişlikleri daha büyüktür. Buradaki görselimizde de diskli havalı fren sistemi görülmektedir. Havalı fren sistemlerinde daha önce incelenen diskli fren sistemleri ile aynı yapıda diskli frenler kullanılır. Ancak bu tür diskli frenlerde disk çapları ve balat ebatları daha büyüktür.
Şimdi de havalı fren sisteminin çalışmasını kısaca açıklayalım. Motorun çalışması ile birlikte havalı fren sisteminin hava depolarına kompresör tarafından hava basılır. Depolardaki havanın basıncı, basınç ayar subabı ve kompresör regülatörünün çalışması ile kontrol altında tutulur. Basınç düşük olduğunda aracı hareket ettirmek imkansızdır. Aracın frenine basıldığı zaman pedalın altında bulunan fren subabı çalışarak basınçlı hava ön ve arka fren odalarına gider. Böylece basınçlı havanın itme kuvvetinden faydalanarak fren pabuçlarının kampanaya doğru açılması ve frenleme yapılması sağlanır. Frenleme sona erdiğinde hava hızlı bir şekilde boşalır ve fren tekerlek mekanizması serbest hale geçer. Böylece sistem tekrar frenleme yapılmasına hazır hale gelir. Havalı fren sisteminin yapısı, parçaları ve çalışmasını anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.